Bu setin örneğini dünya üzerinde başka bir kişiden, kurumdan, kuruluştan, şirketten bulamazsınız. Biz bunları hep özel hazırlıyoruz değil mi Zuhal?
Tabii ki özel, hani diyorsunuz ya hiçbir yerde duyamazsınız, hiçbir kurumdan duyamazsınız. Çünkü bunlar doktor kontrolünde, doktor kontrolünde, Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesinde. Biliyorsunuz ki sevgili izleyenler, pek çok hastalıkların altında kansızlık problemi olduğunu doktorumuz sürekli söylüyor. Belki bir bel fıtığınız olabilir, belki bir kulak çınlamanız olabilir, belki şeker hastalığınız olabilir ama altyapısında mutlaka kansızlık olabileceğini doktorumuz Ömer Coşkun sizlere belirtiyor. O zaman ne yapacaksınız? 5 kutu ozon yağı kampanyası yanında Gripsit'le ve Harnup'un ile beraber siz de bu kampanyaya katılacaksınız. Sadece ve sadece 59 TL'ye kendinizi tedavi etmeye 59 TL'ye başlayacaksınız ve kansızlıkla ilgili sıkıntılarınızı tarihe gömeceksiniz. Sizler de dıştan uygulayabileceğiniz deri gözeneklerinden nüfuz eden ozon yağını bu güzel hediyeleriyle siparişinizi verebilirsiniz ve şeker destek seti de arzu ederseniz alabilirsiniz. 0212 470 20 20 çağrı merkezimizi arıyorsunuz, siparişlerinizi veriyorsunuz ve muhteşem bu güzel hediyelerden birini kazanma imkanını sağlıyorsunuz.
Bakın bu set veya alttaki telefon numarasından Türkiye'nin en büyük bitkisel ürün marketine ulaşabilirsiniz. İlla burada benim hastalığımın adı söylenmedi, İşte neden doktor Myasthenia gravis'ten hiç bahsetmiyor demeyin, rica ediyorum. Dünyanın bitkilerle ilgili en büyük çağrı merkezini arayın, ulaşın. Arkadaşlarımız sorunlarınızı dinlesin. Raporlarınızı bize fakslayın. Üstüne telefon numarası yazmayı unutmayın. Ücretsiz hücresel check-up için Florya'ya bekliyoruz. Bakın, cilt rahatsızlıkları için ozon yağı son derece faydalı bir şifalı üründür. Ozon yağı dıştan sürüldüğünde ciltteki kaşıntılar geçebilir. Harnup'ta alerjik vakalar için çok iyi. Bakın Simge Aşan 8 yaşındaydı. Simge'nin yaklaşık 5 yıldır, 3 yaşından beri şiddetli cilt problemleri vardı. Cildinde kaşıntı, uçuk şeklinde yaralar, kepeklenme, dökülme, zaman zaman kanama oluyordu. Sürekli saçları dökülüyordu. Kısa kollu bir tişört giydiğinde çocuk çok rahatsız oluyordu. Biz kendisine 6 ay boyunca ara vermeden şifalı bitki kullan dedik. Allah'ın izniyle Herkes, herkes hayretler içerisinde ondaki bu değişmeleri, ondaki bu güzellikleri gördü. Adeta bütün mahallede komşular hayret etmiş Zuhal'cim, ne diyeceksin bu mevzuda?
Ne güzel yani, bunlar müjdeli haberler, bunlar güzel haberler diyorum hocam. O zaman ekran başındaki izleyiciler hemen 0212 470 20 20 çağrı merkezimizi arıyorsunuz. Siz de bu insanları hayrete düşüren bu güzel VTR'leri izliyorsunuz tek tek. Sizler de siparişlerinizi verin. Hemen bu güzel şifalı bitkilere kavuşun diyoruz.